C E, herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu. Hoş geldiniz kanalıma. Farklı bir video ile karşınızdayım. Bu video dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflara da ilgi, ilgilendiren bir video. Aslında çok on ikilere ilgilendiriyor mu? Yok. on birlere sanki daha çok ilgilendiriyor gibi. Her neyse, videomuzun konusu nedir? İlkdoğu diyecek olsun eğer yaz tatilini boş geçme ve Y K S netlerini puh tavana uçur. Sıfırdan başlangıç seviyesi size çok güzel kaynaklar önereceğim. Umarım video faydalı olur. Bu arada Y K S sınav vlogu gelecek. Ancak bildiğiniz üzere şu anda çalışıyorum. İş yerinde ikinci günüm, özel sektörde kasiyer olarak işe başladım. Biraz çalışma saatim çok yoğun. O yüzden şu anda aslında video çekmeye vaktim yok. Ama kanalda video olmasını istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere belli bir benim video sıklığım var. Genelde haftada üç ya da dört gün kanalda videolarımız mevcut oluyor. O yüzden ben de düşündüm, dedim hani ne atabilirim Y K S sınav vlogu gelene kadar. Bu arada vlog harbi güzel olmuş. Yani editlemeye başladım. Ama tabii onun editi üç gün falan sürer yani. Çünkü video tam bir saat ve onu yirmiye çekmeye çalışacağım siz değerli takipçilerim için. Her neyse, e, o video gelene kadar ben de dedim ki güzel bir video olsun, eğitim içerikli olsun, ne olabilir ne olabilir dedim. Dedim ki kaynak önerileri vereyim takipçilerime. Belki siz de bunlardan alırsınız ve Y K S netlerinizi yaz tatilinde uçurursunuz ve yeni okul zamanınıza da harika bir şekilde netlerinizde girersiniz diye düşündüm. Lafı hiç uzatmadan başlayalım isterseniz. Bu arada videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu videoyu beğenirseniz bunun ikinci partı olan YouTube kanal önerileri videosuyla karşınızda olacağım. Her seviyeye hitap ediyor. Aslında her seviye değil. Gerçekten çok faydalı bulduğum YouTube kanalları var. Bunların hepsini sizlere önereceğim. Tabii ki eğer istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Öncelikle bildiğiniz üzere Y K S'nin yapı taşı tabii ki Türkçe'dir. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Artık her yerde full Türkçe diyoruz yani. Ee, şimdi dil bilgisi için bir şey öneremeyeceğim. Ancak size paragraf için şöyle bir yayın önermek istiyorum. <clears throat> Bu e, köpekler de oradan havlıyor. Neyse, bu ilk adım yayınlarının paragrafa ilk adım şöyle bir bende elimde soru bankası var. Bunu neden size öneriyorum? Ben bunu almaya başladığımda sanırım geçen sene aldım ve paragraf netlerim gerçekten çok düşüktü. Burada böyle seviye seviye var. Şöyle gösterebilirim. Bakın burada çok kolay görünüyor mesela. Çok kolay. Daha sonrasında kolay, kolay orta diye bu şekilde seviyelere ayarlanmış. Eğer bu arada kitabın detayını merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de topluluk kısmında fotoğraflarını çekip sizlerle paylaşabilirim. Ee, bunu şu yüzden dedim, gerçekten hani kolay, kolay orta diye mesela ayrılıyor. Ve mesela bunda zor seviye var mı? Yok. Bu dediğim gibi bu video tamamıyla başlangıç hani videosu olacak. Paragrafa başlamak istiyorum, ilk de o netlerimi artırmak istiyorum diyorsanız ben geçen sene bu şekilde başladım ve gerçekten netlerimi arttırdığına inanıyorum. Ha, çok zorlandım. Benim Y K S sınav sürecini düşünmeyin çünkü benim e, Y K S sınav sürecinin içerisinde psikolojik olarak yorgunluğum da vardı.
Bu yüzden de netlerimin düşüklüğü aslında oradan da geliyor olabilir. Çünkü harbiden çalışıyorum ama gerçekten üzerimde psikolojik olarak da bir yorgunluk olduğu için belki netlerim bu yüzden düşüyordur. Siz beni aldırmayın. Siz sonuca odaklanın. Bu kitap gerçekten başlangıç seviyesi olarak paragrafa başlamak istiyorum diyenler için gerçekten önerebileceğim bir kitap. Dediğim gibi içeriğini merak ederseniz eğer topluluk kısmında paylaşıp yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Hemen bir başka kitabımıza geçiyoruz. Paragraftan size bir tane daha önermek istiyorum. Bunları önereceğim. Ee, aynen bu oydu değil mi? Neyin peşindesin paragraf? Rüştü Hoca, Rüştü Bayındır'a ait bir soru bankası. Bu kitaptan da çok verim aldım diyebilirim. Bir kere sorular video çözümlü ve hani gerçekten çok güzel bir şekilde anlatılmış. Mesela yazarın yakındığı durum soru tarzı neyin peşindesin? Bu tarzda bir e, soru bankası ve yaz tatilinde çözerseniz eminim bu da sizi çok geliştirecektir. Buna da inanıyorum. Sıra geldi yapı taşımız. Yapı taşımız benim bir türlü yapamadığım, e, belki de e, analitik zekamın olmadığı ama belki siz yapabilirsiniz diye göstermek istiyorum. Matematik. Matematik yapmak için uğraştım mı diyeceksiniz. Harbiden uğraştım bak. Samimi söylüyorum, harbiden o matematiği yapmak için çok uğraştım. Oldu mu? Ee, olmadı ama olsun, ben yine de size göstereyim. Aktif matematik kuvvet serisi problemler. Bildiğiniz üzere problemlerde yaklaşık on on bir tane yakın soru çıkıyor ve problemlerinizi güçlendirmek istiyorsanız bu kitaba kesinlikle bakabilirsiniz. Eğer birazcık matematik altyapınız varsa, yoksa da aslında hani tek tek yani yaz tatili var ya, çok güzel bir şekilde geçiren bir öğrencinin ben okul başladığında düşük alacağına asla inanmıyorum. Asla demeyelim ama harbiden yaz tatilini güzel geçirirseniz şayet okul döneminizde bence çok başarılı olacaksınız. Bence anahtar kelime de burada. Yaz tatilini güzel değerlendirmek. Şöyle göstereyim. Bakın oran orantıya mesela başlamış. Burada ilk başta konusunu anlatıyor. Daha sonradan aşağıda mesela örnekler var. Şöyle örnekler. Yanında da mesela bu şekilde sorular var. Ve bu sanırım video çözümlü müydü? Evet, video çözümlüydü. Bu bu şekilde. Mesela başka ne gösterebilirim? Yaş problemleri var. Bakın mesela. Bu şekilde görebilirsiniz. Merak ediyorsanız dediğim gibi kitapların sayfalarını detaylı incelemek istiyorsanız topluluk kısmında paylaşabilirim. Bana yorumlarda belirtmeniz yeterli. Yüzde problemleri, bakın ben mesela yüzde problemlerinde kalmışım. Yapamadığımı anladığımda bırakmıştım ama siz siz olun. Sakın ama sakın matematik çalışmayı bırakmayın. Özellikle sayısalcıysanız ya da matematik alanında ilerlemek istiyorsanız. Sıra geldi problemlerle ilgili bir başka denediğim kitaba. Bu kitapları gerçekten de beğenerek denedim burada. Yapamadım ama olsun, en azından denedim. Yine İlk Adım Yayınları'nın Probleme İlk Adım Soru Bankası. Bu da çok güzel bir kitap. Gerçekten düzenli bir şekilde çalıştığınızda netlerinizi arttıracağına inanıyorum. Çok kolay, orta şeklinde. Bu da yine seviyelere ayrılmış mesela. Yine video çözümleri sayesinde sorulara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Benim burada bakın mesela boş sayfalarım var. O da bu şekildeydi.
E, bu ilk adım yayınlarının bu arada arkada şeyi var. E, mesela paragrafı ilk adım, matematiğe ilk adım, problemi ilk adım. Bende bir tek yeni nesil kitabı yok. Ama YouTube'dan arattığınızda videolarda onu da görebilirsiniz. Yani ben çok mesela bu sınav senemin içerisinde çok fazla kitap araştırdım YouTube'dan ve zaten hani e, kimler en çok öneriyorsa ben de o şekilde almayı tercih ettim. Bir diğer yayınımız yine İlk Adım Yayınları Matematik İlk Adım kitabı, sıfırdan başla temelini geliştir. Düzenli bir şekilde çalıştığınızda yine netlerinizin yaz tatilinde artacağına inandığım ve size de gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir kitap. Bu şekilde sorulardan oluşuyor. E, sakın şey demeyin, ben dört işlem yapmak istemiyorum falan demeyin. Gerçekten matematiğinizi güçlendirmek istiyorsanız, Y K S'de iyi bir net yapmak istiyorsanız bence kesinlikle alıp kullanmanız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Burada yine video çözümü bu arada. Bir başka kitap yine matematikle ilgili. Aktif Matematiğin sıfırdan başlayanlar için şöyle bir kitabı var elimde. Bu da yine video çözümlü olması lazım. Aynen, bu da video çözümlü. Burada mesela bakın notlarım kalmış mesela. Şöyle bunu, bunu var ya, bakın bunu yarısına kadar denedim ya. Çok güzel bir şekilde ilerledim. Ve ben bu kitaba başlarken dedim ki harbiden hani bir şeyler yapacağım dedim. Bir şeyler başaracağım dedim. Bir sürü bu arada örnek var. Ama ne kadar çok örnek çözerseniz o kadar çok sizi geliştiriyor ve belli bir yerden sonra artık kafadan işlem yapmaya başlıyorsunuz. Ben gerçeği söylüyorum, kafadan işlem yapamıyordum. Ancak bu kitap beni inanılmaz fazla derecede geliştirdi. En azından dört işlemde çıt çıt kafadan yapabiliyorum ki kafadan yapamasaydım şu an pek kasiyerlik yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. Ee, neyse, bu konumuzla alakalı değil, gereksiz bir ayrıntı oldu. Bakın bu şekilde mesela çok güzel örnekleri var. Düzenli bir şekilde çözdüğünüzde bu da size fayda sağlayacaktır diye düşündüğüm bir kitap. Bir tane daha e, matematikle ilgili son bir kitabım ise geometriyle ilgili size bir kitap önereceğim. Bu e, kampüs yayınlarına ait sıfırdan T Y T Geometri Soru Bankası. Ben bunu Rehber Matematik Mehmet Hoca ile beraber videolarını izleye izleye gittim. Önce videoyu izledim, notlarımı aldım. Daha sonradan da soru bankasını açtım ve bu şekilde bir ilerleme kaydettim. Gerçekten çok güzel oldu benim için. Bu üçgenlere geldim, geometrilere geldim. Her ne kadar gerçek sınavda geometri çözemesem de çözemedim çünkü. Ama normal evdeki e, denediğim denemelerde iki, üç, dört taneye kadar geometri sorusu çözebiliyordum. Bu da benim için gayet güzeldi. Bu şekilde burada çok güzel sorular var. Yine hepsi video çözümlü. Sıfırdan başlangıç olduğu için videoyla beraber kendinizi desteklerseniz eminim e, geometrideki netleriniz artacaktır. Geometri bitti, matematik bitti. Size başka ne diyeceğim? Şimdi coğrafya adına önerebileceğim bir başlangıç kitabı yok. Ama size coğrafyayı sevdirebilirim birazcık. Nasıl sevdirebilirim? E, coğrafyayı aslında önce ya bir şey kafada başlıyor. Ben bu dersi yapacağım derseniz yaparsınız. Aslında bunu şu anda YouTube kanal videosu çeksem sanırım daha mantıklı olacaktı. Çünkü belki biliyorsunuzdur ne önerebileceğimi ama yeni gelen takipçilerim için güzel bir video olacak. Bir de video çekeyim ya, YouTube kanal önerileri. Kanal önerileri videosu bence güzel olacak. Ama o video gelene kadar şöyle size Orta Atlas göstereyim. Dünyayı tanıyın.
E, dünyayı gerçekten tanıyın. Hatta şu an yok, YouTube kanal önerilerini başka videoya saklayayım. Aynen o başka videonun konusu olsun. Ee, ne kadar çok bir şeyi tanırsanız, ne kadar çok bilirseniz o kadar çok o konuda iyi olursunuz diye düşünüyorum. Mesela atlas haritasını bir alın. Bildiğiniz üzere Ö S Y M haritalardan da soruyor. Harita üzerinden normal böyle bilgi sorusu şeklinde sorabiliyor. Bu yüzden coğrafyayı bilmenin yolu aslında haritalardan geçiyor. Güzel bir şekilde haritaları bilin. Irmaklar nerede? Ee, işte Türkiye'nin iklimi, hangi iklimler var? Dünyada hangi iklimler? İşte ekvator iklim, savan iklimi vesaire. Nüfus nerede yoğun, nerede az? İşte çöl bölgelerini bilin. Aslında haritayı bildiğiniz zaman gerçekten coğrafyada harbiden netleriniz artıyor. Ve ben mesela şöyle diyeyim size, ben T Y T coğrafyaya çalışmadım. Yani vaktim olmamıştı çalışmaya ama harita bilgim sayesinde soruları yapabiliyordum. Bu da gerçekten çok iyi oluyordu benim için. Yine burada bir tane böyle orta atlas var. Şöyle güzel detaylı bir orta atlas alırsanız haritalara ne kadar çok bakarsanız o kadar çok coğrafyada kendinizi ilerletebilirsiniz. Tarih için önerebileceğim bir kitap şu anda başlangıç seviyesi yok ama tabii ki kaynak önerisi videosu izlerseniz de hala elimde çok güzel kaynaklarım var. Ama başlangıç seviyesi mi onlardan emin değilim. Bu video sadece sıfırdan başlamak isteyenler için çektiğim bir video. Elimde tarih atlası var. Yine bu şekilde tarih atlasına bakarak tarihteki eski uygarlıkları falan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim sıra biyolojiden size bir kaynak önereceğim. Başlangıç seviyesi diyebilirim sanki. Fundamentals Biyoloji, Funda Zehra Ayaz'a ait bir kitap var elimde. Bu kitabı da yine severek çalışmıştım bir dönem. Daha sonra çünkü devamını ettiremedim ama şöyle söyleyeyim size. Bakın şurada konuyu anlatıyorlar. Yani hocamız anlatıyor. Yine video destekli giderseniz sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Burada yine sorularını çözerseniz sizin için güzel olabilir diye düşünüyorum. Kimya için size önerebileceğim Kimya Adası kitaplarını önereceğim. Bende hem biri hem ikisi var. İkisine geçemedim maalesef. Ama şöyle gösterebilirim. Bunu Kimya Adası'nı e, keşfetme sanırım belki bir takipçim de yazmış olabilir ya da ben de e, tesadüf eseri bulmuş olabilirim. Geçen sene bile dinlediğimi hatırlıyorum. Eğlenerek kimya öğrenmek istiyorsanız bence Kimya Adası kanalına kesinlikle, kesinlikle bakmalısınız ve bu şekilde kitaplarına da bakarsanız mesela yaz tatilinde ufak ufak çalışsanız bile e, kimyadaki netleriniz artacaktır diye düşünüyorum. Coğrafya için size bir tane önereceğim. Kaynak önerisi el kitabı önereceğim aslında. Yavuz Tuna Coğrafya'ya ait olan bu coğrafyanın el kitabını sizlere önermek istiyorum. Bu benim başucu kitabım gibiydi. Geçen sene de alıyordum bakın mesela. Açıyordum. Gerçekten küçük bir kitap. İçerisinde çok değerli bilgiler olan bir kitap ve çok eğlenceli bir kitap aslında. Bunu böyle kitap okurken de mesela kitap okur gibi de düşünebilirsiniz açıkçası. Böyle bilgileniyorsunuz. Bayağı da eğlenceli bir kitap diye düşünüyorum.
Bir tane daha orta atlas size gösterecekmişim bakalım. Bu da böyle detaylı bir orta atlas. Bu şekilde. Kimya için bu arada eğer o soru bankasını çözerseniz, yani kitabı çözerseniz soru bankasını da alabilirsiniz. Bu da yine gayet güzel bir soru bankası. E, bitti mi? Bitmedi. Her dersi önerdim. Peki İlkdoğu, biz Y D S'cilere bir şey önermeyecek misin? Size iki tane kitap önerebilirim. Bildiğiniz üzere ben sınava ilk girerken İngilizce öğretmeni olmak istiyordum ve ben on ikinci sınıfta eşit ağırlık öğrencisiyken de dil ile ilgili, yani dil üzerine de çalışmalar yapıyordum. Çalışmalar yapıyordum derken yani kitaplar çalışıyordum diyeyim. Size güzel bir kitap önereceğim. Bu hala var mı bilmiyorum. Şu anda bakmadım piyasaya ama olması lazım. Y D S Yabancı Dil Tamamı Çözümlü Soru Bankası. Bunu neden size öneriyorum? Çok güzel bir kitap. E, severek çözmüştüm gerçekten. Tabii hepsini çözememiştim ama en azından beni bilgilendirmişti. Bakın. İngilizce aşağısında da tamamıyla Türkçe bir şekilde çözümü var. Bu yüzden bunu çok sevmiştim. Ve ilk başta konuyu anlatıyor mu? Dur bakayım. Vallahi unutmuşum ya. Kaç sene oldu ben buna bakmayalı? Aynen. İlk başta güzel bir şekilde konuyu size anlatıyor. Daha sonradan şöyle sorularınıza geçiyorsunuz. Bu şekilde sorularınıza geçiyorsunuz ve aşağıda bunun çözümleri var. Bu yüzden yabancı dil için bu kitaba bakabilirsiniz. Bir de bunu bana kendi İngilizce hocam önermişti. on ikinci sınıfta çalışırken Reader at Work bir ve Reader at Work iki. Ben bunu geçen gün bir YouTube'daki bir videoda da gördüm bu arada. Bir kız çalışıyordu. Bu şekilde bu kitabı da çok seviyorum. Ee, video çözümü mü emin, emin değilim ama şöyle kendinizi çok güzel geliştirebileceğiniz bir kitap. Bayağı İngilizce. Bunları tek tek kendiniz arayacaksınız. Tamamıyla gerçekten İngilizceyi çok seviyorsanız bu kitaplar size yaz tatilinde çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde burada paragraflar var. Bunları böyle tek tek mesela kendiniz araştırıyorsunuz. Ben şöyle mesela çalıştığım yerleri size göstereyim. Bakın bu şekilde görebilirsiniz. Arkada da bunların zaten cevapları var. Bence çok faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum İngilizce üzerine. Ve bunun da yine ikisi var. Ben İngilizce ikisini çözmeye vakit bulamamıştım maalesef. Çünkü on ikinci sınıf artık bitiyordu. Ama yine de bu şekilde paragrafları var. True, false yani doğru yanlışlar kısmı var. Onun haricinde boşluk doldurma kısmı var ve tamamen size Y D S'yi hazırlayacak çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve öğretmenim de bunu zaten bana hani faydası olacağı için önermişti. Bir dönem düzenli çalışıyorduk ancak tabii ki eşit ağırlık öğrencisi olduğum için çok fazla dil çalışmaya da vaktim olmadı maalesef. Ancak bu video bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.